Arz ederim. Merhaba polis. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun.
Tabii ki bu güzel e, ananevi törenlere e, Türk Cumhuriyeti'ne yer vermeniz bizi mutlu etmiştir. <clears throat> Tabii ki büyük bir e, ev sahipliği ve konukseverlikle karşı karşıyayız. Sizlere çok teşekkür ederim. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne onur konu olarak e, ayrı bir e, değer vermeniz bizleri Kuzey Kıbrıs Türk halkı olarak ayrıca mutlu etmiştir. Dün akşam birlikte törenlere katıldık <clears throat> ve bir kez daha e, bu törenlerin e, geleneksel anlamını ve e, Türk milleti için e, değerini bir kez daha yerinde görme imkanı buldum. E, gerek şahsım gerekse benimle birlikte e, Manisa'mızı ziyaret eden e, heyetim adına başta Sayın Valim siz olmak üzere tüm Manisa e, yetkililerine, protokolüne ve Manisa halkına e, çok teşekkür ederim.
Hocam bugün bugün bizim için özel bir gün.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sayın Valim.
Bu Manisa bezi burada tamamen el dokuma, otantik bir ürün.
Oho.
Mesela diğer ürünlerimiz var burada.
Çok teşekkürler Sayın Valim. Evet.
Evet.
Efendim bir de liderimiz rahmetli Doktor Küçük'ün bir kitabını takdim etmek isterim.
Hmm. Çok teşekkür ederim.
Kütüphanede bulunması bakımından.
İyi.
Akşamki yürüyüş iyi geldi.
İyi geldi, evet.
İyi bir antrenman oldu.
Aşağı yukarı bir iki buçuk kilometre yürüdük herhalde.
Öyle.
Sultan, e, Hafsa Sultanımızın
Sayın Başkanım, bir kez daha alabilir miyiz bu tarafa doğru?
Osmanlı döneminin özel kaselerinden bir sizlere rica ederiz efendim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Bizleri hatırlarsınız.
Muhakkak. Çok.
Ülkemize inşallah asacağız.
Çok sağ olun.
Efendim bu taraf. Sayın Başbakanım, evet, birlikte bakarsak efendim.
Tabii. Efendim liderimiz rahmetli Doktor Küçük'ün de bir e, hayatını e, içeren bir kitabını hediye etmek isteriz.